Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde el yapımı milföy böreği yapacağım. Peynirli sevgili takipçilerim. Şimdi malzemelerimiz. 1 su bardağı suyumuz var. 1 su bardağı sütümüz var. 1 çay bardağı yağımız var. 1 tane mayamız var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 yemek kaşığı şekerimiz var. Burada da 6 bardak unumuz var. Ellerimi de önceden yıkarmışım. Şimdi leğenimizi alalım. Hamurumu yoğurmaya başlayalım sevgili takipçiler. Suyumuz, sütümüz ılıktır. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu, sütümüzü katıyorum. Yalnız hani fazla sıcak olursa eğer aksi halde hamur mayanız pişer, hamurunuz ekşimez sevgili takipçilerim. Şimdi yağımızı da katıyorum. En son mayayı katacağım ki hani fazla sıcak olursa mayamız pişmesin. Pişerse eğer aksi halde mayalanmaz hamurumuz. Şimdi mayamı katıyorum. Şekerimizi de katıyorum. 1 yemek kaşığı şeker. Tuzumuzu unun üzerinden dökeceğim. Bunu da dedim bir elde yapayım, hazır yuka olmasın. Ben hazır yukayı bazen yapıyorum ama sevemiyorum hazır yukayı. Şimdi unumuzu katıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 6 bardak unumuz var burada da. Ben videomun altına yazarım açıklama bölümüne. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Lütfen kontrollü ekleyelim. Ununa göre değişebilir sevgili takipçilerim. Şimdi tuzumuzu da katıyorum. Tuzu gözümün önüne koyuyorum, unutmayayım. Bazen unutuyorum. Azıcık daha dökelim. Şimdi hamurumuzu yoğuruyorum sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem bir pürüzsüz hamur oldu sevgili takipçilerim. Çok güzel. Yani fazla da yumuşak değil, fazla da sert değil. Kıvamı böyle.
El yapımı yapacağım. Bugünkü menümüzde de bu. Sevgili takipçilerim, bir saat mayalatacağım. Sobalı eve koyacağım. Sobalı evde mayalansın. Mayalandıktan sonra görüşürüz. Şimdi üzerini örteceğim. Şimdi bırakıyorum. Şimdi bir saatin arkasından hamurumuz güzel mayalandı. Çok da muhteşem hamur oldu. Bir pürüzsüz güzel bir hamur oldu. Şimdi masanın üzerine alacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şuraya alalım. Azıcık un sereceğim. Fazla değil. Çok güzel bir hamur olmuş. Şöyle koyalım tasımızı da. Kartımız nerede kaldı? Fazla ellemeyeceğim. Bunu iki tane beze edeceğim sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, ikiye bölelim. Şimdi şöyle bezemizi alalım. Şimdi bezelerimi aldım sevgili takipçilerim. Şimdi bunu azıcık un serelim tepsimizin içine. Şöyle bezelerimizi koyalım. Ben hani bekletmeyeceğim, hemen açacağım. Çünkü neden? Okul saatine kadar yapalım. O yüzden hemen bekletmeyeceğim, açacağım. Siz bekletirse 5 dakika, 10 dakika bekletebilirsiniz. Şimdi hamurumuzu açacağım sevgili takipçilerim. İki tane yuka açacağım sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu açalım, bezelerimizi. Çok muhteşem güzel bir hamur olmuş, kabarcıklar da oluyor. Vallahi güzel bir hamur olmuş. Allah birliğe şükür. Şimdi yukamızı açtım sevgili takipçilerim. Fazla açmayacağım. Bu kadar açacağım. Bunu kenara alacağım. Şimdi diğerini açacağım. Şöyle kenara alacağım. Şuraya sereceğim sevgili takipçiler. Şimdi diğerini açacağım. Şimdi bunu da açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim buna da hep Bismillah. Ağzım alışmış, hep Bismillah. Şimdi bunu da açıyorum.
Okul saatine kadar yapmam lazım ki gelin kızımız bakkala bakacak, eşi de çocuğu almaya gidecek okula. O yüzden ben bunu mayalatmadan yapıyorum. Yani bezeleri hafif durdurmadım yani. Siz durdurursanız bir 10 dakika kadar durdurursunuz ki hamur kendini salsın. Bunu da açtım sevgili takipçilerim. Tereyağı 100 gram, içine de azıcık bir çeyrek bardağıyla sıvı yağ koydum. Şimdi fırçayla süreceğim sevgili takipçilerim. Şöyle her tarafını fırçayla süreceğim. Kuru yeri kalmasın, her tarafı yağlansın. Az süreceğim, fazla da sürmeyeceğim. Şimdi şöyle katlıyorum sevgili takipçilerim. Buraya yağ sürmeyeceğim çünkü burası yağlı olduğu için oraya yağ sürmeyeceğim. Şu tarafına süreceğim. Şuraya süreceğim. Her tarafına yağ gezdireceğim. Her tarafına süreceğim fırçayla. Şimdi şöyle katlayacağım. Şurasına da süreceğim. Oraya sürmeyecektim ama olsun, fark etmez. Çünkü orası yağlı olduğu için buraya sürmeyecektim ama sürdüm. Şöyle alıyorum. Şimdi bunu kenara alacağım. Diğerine de aynı işlemi yapacağım. Ortaya koyacağım bu yaptığımı. Bunu da aynı öyle yağlıyorum sevgili takipçilerim. Yani benim verdiğim şeylerden hiç şaşmayasınız tariften. Çok güzel tarifler veriyorum. Şimdi bunu da içine koyuyorum sevgili takipçilerim. Şimdi şöyle atıyorum üzerine. Şöyle. Burasını yağlamayacağım, gene aynı. Üzerine yağ vuracağım. Şimdi burasını yağlayacağım. Şimdi şöyle katlıyorum. Şöyle. Buraya yağ sürmeyeceğim.
Bunu da böyle bunun üzerine atacağım. Şimdi bunu bir 5-10 dakika kadar ekleteceğim. Donsun. Çünkü neden? Hani yağı donmadan bu açılmaz, güzel olmaz. Şimdi ekleteceğim. Buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında azıcık bir 10 dakika kadar dursun. Ondan sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Şimdi 10 dakikanın arkasından açmaya başlayacağım merdanayı. Değil mi? Azıcık üzerine de un serelim. Fazla değil, azıcık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle hafif hafif üzerinden gezdirelim merdanayı. Sevgili takipçilerim, açtım hamurumuzu, milfoyumuzu. Şimdi dört parmak arayla keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle keselim. Şeyimizde, aparatımızda durmuyor. Şimdi kestim sevgili takipçilerim, dört parmak aralıklı. Şimdi yine şöyle kare keseceğim yani. Şöyle kare keseceğim. Aparatımızda durmuyor. Şimdi kestim sevgili takipçilerim, peynirini düzeceğim. Şimdi peynirimizi koyuyoruz sevgili takipçilerim. Şöyle dağıtmadan böyle tik tik olacak. Dağılma. Şimdi peynirini düzdüm sevgili takipçilerim. Bu üç tanesini de patatesli ettim. Ahmet için. Ahmet peynirli sevmediği için ona patatesli ettim. Şimdi şöyle hafifçe önceden yağlamışım tepsimizi de. Şöyle hafifçe bastırıyorum. Hafif, fazla değil. Şöyle tepsimize diziyoruz. Şimdi yaptım sevgili takipçilerim. Bu 10 dakika veyahut 15 dakika kadar duracak. Ondan sonra yumurtasını sürerken görüşürüz. Şimdi 10 dakikanın, 15 dakikanın arkasından yumurtasını süreceğim sevgili takipçilerim. Çok da güzel kabardı. Vallahi pişmeden evvel şeyleri geri kalkıyor. Yapıştırdığımız uçları geri kalkıyor.
Yumurtasına da 1 yemek kaşığı süt kattım sevgili takipçilerim. Ben videomun altına açıklama bölümüne yazarım hepsini. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Sevgili takipçilerim, yumurtasını sürdüm. Önceden ısıtılmış fırınıma vereceğim. Çünkü bizim fırınımız davuldur. Derecesi yok ki söyleyeyim. Siz kendiniz ayarlarsınız fırınınızı. Milföyümüz pişti sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Hep de açılmışlar. Vallahi çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Milföyümüz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Hadi hayırlı günleriniz olsun. Hoşça kalın.